Aylin. Sen evde miydin bari?
Hoş geldin babaanne.
Babanın evinin oradan geçiverdim de kamyonet vardı evin önünde, eşya getirivermiş. Caroline Hanım koltuk takımı falan alıvermiş.
Babam ne diyor peki bu işe?
Anlamadım ki. Evden çıktı bastı gitti. Üzüldüm onu öyle görüverince. Caroline midir ne karın ağrısıdır. Burnunu pencereye dayamış öyle ardından bakıyordu.
Ben çıkıyorum babaanne.
Ay. Fesubhanallah. Bunların hepsi eserli ayol. Irsi demek ki.
Ah, Aylin merhaba. Baban yok evde.
Biliyorum. Ben seninle konuşmaya geldim.
Konuş o zaman.
Kapı ağzında mı?
Gel içeri.
Sen benim babamın karısısın, tamam mı? Davranışlarına dikkat et.
Anlamıyorum ben. Ne dikkat edecek ben? Ne yaptı ki ben?
Soner'den uzak dur.
Ne diyorsun ben? Anlamıyorum.
Sen beni salak mı sanıyorsun be? Sen ancak zaafa düşmüş erkeklerin başını döndürürsün. Ben yemem. Soner'den uzak duracaksın. Yoksa...
Yoksa ne yapacaksın yoksa?
Soner'i baştan çıkarmaya çalıştığını babama söylerim.
Sen de evli bir kadın. Sen Murat'ın karısı. Ama benim anladığım kadar sen Murat'ın utandıracak şeyler yapıyorsun. Sen sonra uzak duramıyor. Sen Murat'ın karısı ama sen onun abisine aşık. Ha? Sen uslu duracak. Yoksa ben seni babanla anlatacak.
Sen yılansın Caroline.
Sen benden farklı değil. Ben senden daha büyük yılan. O kadar. Ama inan bana, yılan yılanı gözünden tanır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.